Tarih meraklıları dikkat! Ders kitaplarınızın atladığı 7 gerçek burada. Tamam, ilk olarak Napolyon. Herkes onun kısa boylu olduğunu düşünür, değil mi? Yanlış. Aslında yaklaşık 1069 metre boyundaydı. Yani kendi zamanı için oldukça ortalama bir boya sahipti. Suçu Fransız ve İngiliz ölçü birimleri karışıklığına ve biraz da kurnazca propagandaya atalım. Sırada İskenderiye Kütüphanesi. Tek seferde yanıp kül olmadı. Hayır, yüzyıllar boyunca birçok saldırıya uğradı. Yavaş yavaş, tek bir yangınla değil. Ve tahmin edin ne? Orta Çağ insanları dünyanın düz olduğunu düşünmüyordu. Antik Yunanlılardan beri dünyanın küre şeklinde olduğunu biliyorlardı. Bilmece, modern betondan daha güçlü olan nedir? Roma betonu. Gizli karışımları hala antik limanlarda dimdik ayakta duruyor. Boynuzlu Viking miğferleri kesinlikle efsane. Bu 19. yüzyıl opera dramasından geliyor. Tarihsel bir gerçek değil. Orta Çağ hijyeni düşündüğünüz kadar kötü değildi. İnsanlar düzenli olarak yıkanırdı, özellikle de Müslüman dünyasında. Sabun vardı. Son olarak Eyfel Kulesi. Geçici olması planlandığını biliyor muydunuz? 1889 Paris Fuarı için inşa edildi ve radyo kulesi haline gelerek yıkılmaktan kurtuldu. Şimdi bir Fransız simgesi. İşte böyle. Bildiklerinizi yeniden düşünmenizi sağlayacak 7 tarihsel gerçek.